Galatasaray adına Uğurcan Çakır, Fenerbahçe'nin Brezilyalı eldiveni Ederson ve Trabzonspor'un Kamerunlu kalecisi Andre Onana, bu haftaya kadar iyi performanslar sergiledi. Peki Süper Lig'de on ikinci haftaya başlarken bu üçlünün birbirleriyle olan kıyaslaması ne şekilde gerçekleşti? Rakamlar ortada. Ederson Uğurcan Çakır Onana yarışında istatistikler şöyle gerçekleşti: doksan dakika başına Süper Lig ortalaması, gol yemediği maç, sıfır. elli dört Ederson, sıfır nokta beş Uğurcan, sıfır nokta üç dokuz Onana yenen gol, sıfır nokta beş dört Ederson, sıfır nokta dört bir Uğurcan, sıfır nokta yedi yedi Onana kaleye gelen şut, iki. on dört Ederson, üç nokta sıfır yedi Uğurcan, üç nokta yedi dört Onana kurtarış, bir nokta altı bir Ederson, iki nokta altı beş Uğurcan, iki nokta dokuz yedi Onana kurtarış yüzdesi, yetmiş yedi Ederson, yetmiş üç Uğurcan, altmış beş Onana isabetli uzun pas, iki. seksen altı, yüzde yetmiş. Ederson, beş nokta yedi iki, yüzde altmış beş. Uğurcan, beş nokta beş dört, yüzde altmış dört. Onana isabetli pas, on altı nokta iki beş, yüzde doksan iki. Ederson, yirmi beş. altmış dokuz, yüzde seksen sekiz. Uğurcan, on yedi nokta altı altı, yüzde seksen dört. Onana dört Trabzonspor yedi Galatasaray. Brezilyalı Ederson, Fenerbahçe ile beş Süper Lig maçına çıktı. Uğurcan Çakır'ın bu sezon Trabzonspor'da dört, Galatasaray'da ise yedi lig sınavı bulunuyor. Manchester United'dan kiralanan Andre Onana, Trabzonspor formasıyla yedi lig sınavında kalesini korudu. üç file bekçisinin performansı da beğeniliyor.